Emre Kaçar, hayırlı akşamlar hocam, hayırlı yayınlar. Cübbeli Ahmet Hoca'ya göre Mehdi'ye 200 sene var çıkacak diyenleri yalanlıyor. 200 sene var çıkacak diyenlerin Üstad Bediüzzaman'dan iyi bildiğini düşünmüyorum. Her alimin kendine göre bir şeyi vardır. Yani o da alim bir zattır. Cübbeli Hoca'yı kenara atamazsınız. Hoş bir zattır, alim bir zattır. O kendi delillerine göre öyle diyor. Ne diyelim? Yani ilim sahasında bir adam ilmen bir şey söylüyorsa ona hürmet göstermek lazım. Bizim kanaatimize göre öyle o kadar uzun sürmeyecek yani. Biz öyle biliyoruz. Barış Aksu, selamünaleyküm efendim. Bu saatten sonra İslam galip gelecek diyorsunuz. Ama büyük Deccal de çıkacak diyorsunuz. İslam galip gelecekse Deccal ne yapacak burada? Bir zıtlık var gibi duruyor. Yok, zıtlık yok. Barış Aksu, zıtlık yok. Sebep şu. Büyük Deccal başka, İslam Deccali başka. İslam Deccalına Süfyan deniliyor. İslam Deccali 1923'te Türkiye'de iktidara geldi. Süfyaniyet, Hilafet-i Muhammediye'yi kaldırdı, halifeliği kaldırdı 1922'de. Nifak ehline erbabını başına topladı. Süfyan Komitesi faaliyete geçti. İslam Deccali yani, İslam Deccali nifakla iş görecek. Bunun karşısında Mehdiyet Hareketi başladı. Bediüzzaman ve Risale-i Nur'la. O büyük Deccal bütün dünyada hükmünü icra edecek. Büyük Deccal Hristiyanlık aleminde daha ziyade tahribatını yapacak. İslam alemine fazla büyük zarar olmayacak onun. Çünkü o geldiği zaman İslam aleminde Hazreti Mehdi iktidarda olacak. Onun için büyük Deccal'ın bize çok fazla zararı yok. Küçük Deccal yani İslam Deccali denen Süfyan bir komitedir. Halen devam etmektedir. Bugünkü adı Kemalizm'dir. Bu Kemalizmin yıkılması lazım ve yıkılacaktır. Çaresi yok. Hilafet-i Muhammediye ünvanı ile şeriat icra ve tatbik edilecektir. Bu katidir. Onun için hiçbir zıtlık yoktur. Büyük Deccal başka, İslam Deccali başkadır.